Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beraberce puantaj sistemimin öne çıkardığı hisseleri inceleyeceğiz. Yıl boyunca ben öne çıkan hisseleri paylaşmıştım. Şimdi bakacağız. Endeks üstü getiri sağlayabilmiş miyiz? Sektörde birinci, ikinci, üçüncü sıralara girmiş miyiz? Ortalamanın üzerinde bir performans mı göstermişiz, altında mı kalmışız? Altından iyi getiri sağlayabilmiş mi puantaj sisteminin çıkardığı hisseler? Bunu incelemiş olacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Yılbaşından bu yana paylaştığım hisselerin listesi burada. Ama şuna dikkat edin. En iyi iki şirket, sektörün enleri, işte 3 kat gidecek şirket olarak paylaştığım videolara bakarsanız tamamen bu hisseleri görürsünüz. Onun haricinde tabii ki de sizin özel olarak istediğiniz hisseler de vardı. Onları da ayrıca paylaştım. Zaten oynatma listesinde sektör sektör ayırdım. Bunları kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Örneğin Burçeli'ye bakalım. Şu Nisan ayında ilk trendin yükselişi başlamış. Mayıs, Haziran yürümüş gitmiş. Ben de aşağı yukarı şu sıralarda o videoyu paylaşmıştım. Ondan sonra zaten yürüdü gitti. Ama bunu ikili tepe yaptığında satmadıysan kazancının %50'sini geri verirsin. Kademeli alış olduğu gibi kademeli satış da önemli. İdeas'a bakalım. Yine aynı şekilde kırılım gelmiş. Kırılımdan sonra biz yükselişe geçmişiz. Bu videoyu da şu sıralarda paylaştım diye hatırlıyorum. Gidip bakabilirsiniz. Yani teknoloji oynatma listesinde bakın. Orada sizin istediğiniz 3-5 şirket vardır. Onun haricinde benim en iyi teknoloji şirketleri başlıklı bir videom olması lazım veya o ayarda benzer, hani biraz dikkat çekici olsun diye. Ondan sonrasında bu yükseliş bu şekilde geldi. Mesela Tera'ya bakalım. Sonradan halka arz olan bir şirket. Şuralarda aldıysan sıkıntı, mesela buraya gelip tekrar yükselmesi. Şu an gitti, tekrar geri geliyor. Aldığın seviye geri geliyor. Bakın yani kademeli alsat burada önemli. Bunları bu yüzden burada paylaştım. Yılbaşından bu yana bu portföy ne kadar getirmiş? Kademeli alsat eşiğini ne kadar getirmiş? Değinmek istiyorum aslında. Çünkü kademeli alsat yapmadığınız takdirde verdiğiniz parayı geri, pardon, aldığınız parayı geri veriyorsunuz bir miktar. Tabii şöyle de bir şey var. Yani tepeden satamazsın. Dipten de alamazsın. Bunu bir düşünme yani. Artık böyle bir şey yok. Yani nasıl bir psikoloji ki bu? Yani 10 liraya aldığın bir ürün bir daha asla 10 liraya düşmeyecek niyetiyle mi alıyorsun? Veya 30 liradan sattığın bir ürünü bir daha asla 30 liraya geçemeyecek niyetiyle mi satıyorsun? Yani böyle bir şey yok yani. 500 liralık iddia oynuyorsunuz. Aynı gün %100 kayıp yaşıyorsunuz ama ertesi gün umrunuzda olmuyor. Ama hisse %5 düştüğünde ver yansın. Bu kafadan çıkmamız lazım artık. Çünkü bu yatırımcı kafası değil. Yani bir yatırımcılık mantalitesini, psikolojisini ve risk yönetiminin nasıl olması gerekiyor? Bu alışkanlığı bir oluşturmak tabii ki de bu da zaman alan bir şey. Bu da bir seferde olmuyor. Ege Pro'ya geçtik. Bakın burada gelmiş, düzeltmesini yapmış, düzeltmesini yapmış. Artık daha da gidemediği için buradan yükselişine geçmiş, gitmiş. Yine Mayıs ayı bakın. Çünkü endeks de Mayıs ayında yükselişe geçti. Dolayısıyla biz de bu şekilde yükselişe geçtik. Yani şimdi hepsine bakmayalım. Siz zaten oynatma listelerimi incelediğiniz takdirde şu tablonun aynısını göreceksiniz. İşte bakın buradan Haziran aylarında ben zaten alım emrimi verdim. Buradan alış gerçekleştirdi ama Paget bakın sert bir düşüş yaptı. Endeks daha yürüye hızlı hızlı giderken erkenden düşüşünü yaptı. Yani böyle bakın bazı şirketler böyle sert düşüş yapıyorsa aslında bu endeksin düşüşün habercisidir. Buna benzer 4-5 tane şirket bulurum. Bu kadar oluyorsa bazen bunu kaçırabilirsiniz. Bu da mümkün. O yüzden sepet yapıyoruz. O yüzden tüm paramızı bir şirkete yatırmıyoruz. Ama yine toparlamış. Yine toparlamış. Çünkü şirket iyi. Bunların hepsini zaten konuşacağız. Burayı uzatmayalım. Buraya gelip zaten siz de TradingView'den buradan tek tek inceleme yapabilirsiniz. Burada sıkıntı yok. Biz şimdi direkt yıllık performansımıza bakalım. Yıllık performansımız yılbaşından bu yana alındığında %60 iken kademeli al-sat eşliğinde nasıl getirimizi iki katına çıkarmışız? Bu videoda bunu anlamış olacaksınız. Zaten 2024'te de daha seri bir şekilde hem alım hem satım videoları oluşturacağım. Yani aldığımı aldığım zaman, sattığımı da sattığım zaman paylaşmam gerekiyor. Çünkü tam o zaman bunu paylaşmadığım zaman arada kalıyor. Bir yandan da hem YouTube'a adapte olmam olsun, hem hisselere yoğunlaşmam. Bir yandan coinlere de yoğunlaşıyoruz. Nasdaq borsasına yoğunlaşıyoruz. Birçok şeyi eş zamanlı yaptığımız için sat videoları sıkıntıda kaldı. Tam olarak sat videolarını oluşturamadım. Yani aslında 2024 yılında şu şekilde bir kanal oluşturmak istiyorum. Al videoları ve sat videoları eşliğinde. Yeni fırsat videoları, fırsatın azaldığı, düştüğü noktalarda da çıkış. Yani endekste, hissede ne olursa olsun borsada olan her şey uçan kuştan haberdar olacak. O yüzden sıkı takipte kalın. Bu video uzun bir video oluyor biliyorum ama en azından paylaştığım videoların arkasında durmak istediğim için bu uzun videoyu yapmak istedim. İyi olan yönleri görün, hem kötü olan yönleri görün, ortalama olan yönleri görün, sonucu da görün istedim. Evet, ben yıl içinde sektördeki en potansiyel olabilecek şirketleri paylaştım. Puantaj sistemimden geçen doğru alım seviyesinden hem temel hem teknik verileriyle eş zamanlı bir şekilde işlediğim hisseleri sizlerle paylaştım yıl içinde. Örneğin bunu da oynatma listeleri olarak ayrıştırdım. Örneğin bilişim yazılım teknoloji sektöründen 2 video paylaşmışım. Enerji sektörünün 6 video paylaşmışım. Her sektörde bir tane video mutlaka sektörün enleri anlamında. Örneğin dünya çapında başarı sağlayabilecek 3 potansiyel teknoloji şirketi dediysem yani bu puantaj sisteminden geçmiş demektir. Aynı zamanda teknik anlamda da doğru alım seviyesinde olduğu anlamını taşır. Onun haricinde diğer paylaştığım videolar ise sizlerden istek üzerine bu videonun da analizini yap dediğiniz videolar gelmiş oluyor. Öncelikle bunu belirteyim. Mesela gıda sanayinden 4 video paylaşmışım ben ama bunun bir tanesi benim onayladığım teknik analiz ve temel analiz sistemimden geçen puantaj olarak kıyasladığım bir video. Bunu zaten belli olacak şekilde ayrıştırabilirsiniz. Örneğin Sasa hisse puantaj analizi dediysem bu sizin isteğiniz üzerine gelmiştir. Direkt ben hissenin adını kapak olarak oraya koymuşum. Ama 3 Fırsat Holding dediysem bu benim puantaj sistemimden çıkmıştır bu Bu şekilde bunu da özetlemiş olduk. Şimdi bakalım ne gibi bir sonuç ortaya çıkarmışız. Şuradan bakalım. Yaklaşık 17 civarı sektörü analizledim, puanladım. Doğru alım noktalarından sizlerle paylaştım. Değerlendirenler oldu, kazananlar oldu. Ana metal sektöründen kimi seçmişiz? Burçelik bizden en iyi puanı almış. Halka açıklık oranı %53 demişiz ortalama ama bizi en çok burada cezbeden halka açıklık oranından ziyade toplam lot sayısının azlığı olmuş. Yani bu puana bu lot sayısı gerçekten çok iyi bir performans gösterecek bir şirket olduğunu göstermiş. Bakalım nasıl gerçekleşmiş. Ana metal sektörüne gelelim. Evet, ana metal sektörüne baktığımızda şöyle bir performans. Yılbaşından bu yana en iyi performansı Politeknik Metal göstermiş. Biz bunu seçememişiz. Borusan'ı seçememişiz. Bir de BTC bizi geçmiş ama dördüncü şirketi bulabilmişiz. Yani %165 getiri yapmışız bir yılda. Altından, dolardan daha iyi getiri getirmişiz. BIST 100 endeksinden daha iyi getiri sağlamışız. Bu da demek oluyor ki iyi bir şey çıkarmış burada puantaj sistemimiz. Tabii ki de birinciyi her zaman bulmamız pek mümkün değil. Zaten 17 sektörden 1-2 tanesinin birincisini portföyümüze yerleştirsek yeterli. Benim açımdan yeterli yani bu. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar yani ben bunu gerçekten paylaştım. Yani sen şimdi bunları böyle listeleyip koyuyorsun diyebilirsiniz ama yani bu oynatma listesi bölümüme gelin. Şuraya bir bakalım. Nerede paylaşmışım? Evet, ana metal sektörü. Dediğim gibi 6 tane video var. Yani bir tanesinin içine gelelim, örnek olarak göstereyim. Şimdi burada kaç tane? Bu şirketleri siz istemişsinizdir. Analizini yapın diye ben o şekilde paylaşmışımdır. Ama ana metal sektörünün en iyisi, en iyi hissesi diye paylaşmışım. Bakın bu benim puantaj sistemimden çıkan 1-2 hisse paylaşırım ben burada. Maksimum 3 hisse paylaşırım. Şöyle biraz ileri saralım. Yani gördüğünüz üzere yine aynı ekranı bakın burada görebiliyorsunuz. Burçelik'i seçmişim ve paylaşmışım. Ne zaman paylaşmışım? Gördüğünüz üzere 5 ay önce paylaşmışım. Yani yılın içinde ben öne çıktığı an itibariyle uygun alım seviyesinde buldum mu videosunu attım sizlere. Şimdi artık burayla işimiz kalmadı. Burayı kapatalım. Sıradan devam edelim. Bunu da kapatabiliriz. Buraya gelelim. Destek ve hizmet sektörüne bakalım. Kimi buradan birinci seçmişiz? İdeas. İdeas buradan bizden güzel puan almış. Yani Flap okey ama İdeas neden dikkatimizi çekmiş? Çünkü toplam lot sayısı diğerlerine göre daha azmış. Yani iyi bir puan alan demek ki iyi bir potansiyel var. Lot sayısı da düşükse az olan bir ürünün fiyatı daha hızlı yükseleceği kanaatinde oluruz. Yani bu gayet klasik bir piyasa döngüsü. Bir mal ne kadar azsa fiyatı o kadar yükselir. Bir de talep yükselirse daha da yükselir. Bakalım şimdi destek hizmet sektörümüze nasıl bir potansiyel oluşmuş. Evet, burada performans diyelim. Yılbaşından bu yana olsun. Buraya eklememiş miyim ben ya da çıkarmış mıyım buradan? İdeas'ı buraya eklememişim herhalde arkadaşlar. Buraya bir İdeas'ı ekleyelim. İdealist danışmanlık. Yanlış yapmayalım da İdeas. CO Event Media, Beyaz Filo. Aynen CO Beyaz. Doğru sektör, doğru yere bakıyoruz. Yani yanlış yere bakmayalım da sizi yanlış bir şekilde bilgilendirmek istemem. Şimdi şurada bir yılbaşından bu yana bir bakalım. BTC iyi bir performans göstermiş ama yine ikinci biz olmuşuz. Yani BTC'de hep Önde gidiyor yani. Sonuçta o bir fark, orası farklı bir dünya. Orayla alakalı da videolar gelecek ama bakın idealist sektörde birinciyi bulmuşuz arkadaşlar. Yani altını doları zaten geçtik. Endeksi patlattık. Onun haricinde geriye kalan ne varsa hepsinin önüne geçmişiz. Bu harika bir başarı değil mi arkadaşlar? Yani sektörde bir tane bile böyle bulundurmanız %159 efsane ötesi bir başarı arkadaşlar. Sıradan devam edelim. Evet, şimdi gıda sanayiye bakalım. Kimi seçmişiz gıda sanayiden? Tuborg'la Pınar Sütü öne çıkarmış puantaj sistemimiz. Peki biz ne yapmış bakalım? Son bir yılda ne çıkarmış bu? Abi Tuborg katılım endeksine uygun değil. Performans olarak gıda şirketimiz yılbaşından bu yana o Tetamat'la Vanet'e bakın. BTC'yi bile geçmiş. Bunları bulamamışız. Elit Natural, Selçuk bunlar güzel performans göstermiş. Tuborg neredesin? Neredesin? %74 yapmışız. Neyse, endeksi altını geçmişiz en azından. Bir şirkette Pınar Süt mahvetti bizi. Pınar Süt en azından ikili bir portföy yapmış olsak bizi epeyce bir zarara soktu. Yani çok zarara sokmadı tabii de en azından ama paramız olduğu yerde kaldı. Yani %3'lük bir zarar var yılbaşından bu yana. Tabii böyle olacak. Bunlar yükselecek ama ne zaman yükselecek bilmiyoruz. Şimdi sıradan devam edelim. Bunların iyi şirket olduğu kanısındayım hala. Yükselmemiş oluşu daha zamanı gelmediğinden kaynaklı. Kağıt ambalaj sektörüne bakalım. Ne seçmişiz? Evet, kağıt ambalaj ve kağıt ve kağıt ürünlerini bir araya getirdim. Kapleme ambalaj bölümünden daha iyi performans göstereceğini düşünmüşüz zamanında. Dobur'un da zamanında daha iyi performans göstereceğini düşünmüşüz. Tabii bu Dobur biraz spek açık bir kağıt olduğunu düşünüyorum. Grafikten de öyle gözüküyor. Grafiğine bakarsanız şöyle bir tepe noktaya gitmiş, sonra geri dönmüş. Toplam lot sayısı düşüklüğü, yine aynı şekilde toplam lot sayısı düşüklüğü, halka açıklık oranı düşüklüğü biraz iştahımızı kabarttı. Bu Mondi Türkiye hep iyi çıkıyor ama bir türlü bu yükselmiyor. Şirket hep yatırımcısını üzen bir şirket Mondi Türkiye. O da mutlak suretle bir gün geldiğinde yükselecektir ama tutuyorlar. Mesela Şişecam da öyle. Eşsiz bazı şirketler var. Muadili olmayan Şişecam. Örneğin hem araba camı üretiyor, otomotiv sanayinde var. Radar lensi üretiyor, savaş sanayinde var. Toptan parakende de zaten var. Bardak çanak üretiyor. Şimdi tüm bu şekilde bir tane daha şirket dünyada 5 tane bulamazsınız. Yani kolay değil bu şekilde bir muadil bulabilmek ama hisse fiyatına gelince bir şekilde sığ bırakılıyor diye düşünüyorum ben bu şirketler. Ama bunlar bir gün patlar ama işte o süreçte ne tutabileceğiz mi elimizde, o var. Mesele orada. Bu kadar süreçte dayanabilecek miyiz? Toplaya toplaya bekleyebilecek miyiz? Aslında tüm mesele bu. Kağıt ambalajda biz ne yapmışız? İkisini yine ben birleştirdim. Performans olarak bakalım.
Yılbaşından bu yana diyelim. Al işte Mondi Türkiye. Birinci çıktın ama en sondasın abi ya. Yapma böyle ya. Bak bunu almadık. Benim portföyümde bu yok. Çünkü neden? İyi puan almış ama aynı zamanda halka açıklık oranına bakacak olursak %15, o da iyi ama toplam lot sayısına baktığımızda ortalamanın üzerinde bir lot sayısı var. Bu biraz ürkütücü ama yine de bu puanın karşılığı şu değil yani arkadaşlar. Bu puanın karşılığında şu olmaması lazım. Yani ben yılbaşından bu yana bir yıllık böyle görmemiş olmam gerekiyordu. Kapleminden de sınıfta kaldık. Yılbaşından bu yana %16 bize zarara soktu. Duran Doğan yılbaşından bu yana %10 kazandırdı. Bir yıllık bakacak olursak %33 olmuş ama zaten bu yükseliş de son 4-5 ayda oldu aslında. Yani aşağı yukarı zararını neredeyse çıkarmış, hafif bir zararla kurtulmuşuz buradan. %10 buradan kazanmışız. %18 buradan vermişiz. %8 zararla buradan çıkmışız. Madencilik ve taş ocakları şirketlerine bakalım. İpeke buradan dikkatimizi çekmiş. 35 puan ortalama almış sektörün ortalamasında. Ama halka açıklık oranı ve lot sayısıyla ön plana çıkmış. Bakalım ne yapmışız? Madencilik performansa gelelim. Bir yıllığa bir bakalım. %4'lük bir zararımız var. Buradan da Sarkuysan'ı ve Altın Yağ kombine rafineleri geçemedik. CVK daha yeni zaten halka arz oldu. Ben bu sefer Sarkuysan'ı geçebileceğimizi düşünmüştüm ama Sarkuysan'ı yine geçemedik. Buradan da bir miktar zarar ettik. Hep bunlar kardan zarar oluyor arkadaşlar. Tabi bu hisseyi aldığınız tarihe göre de değişkenlik gösterir ama yani ben yılbaşından bu yana bakıyorum. Aracı kurumlar tarafına geçelim. Terra Yatırım ön planda. 26 puan almış. Halka açıklık oranı yüksek ama lot sayısı düşük olduğu için sonralardan da halka az oldu ama bizim listemizden yine tam puan aldı. Bakalım şimdi biz aracı kurumlarda ne yapmışız? Video çok bölünüyor ama yapacak bir şey yok. Yani burada birçok şeyi bir arada bir oradan oraya oradan oraya bulmak kolay olmuyor. Aracı kurumlar demiştik. Performans yılbaşından bu yana Terra %84 getirmiş. Osmanlı Yatırım güzel kazanmış. Global Menkul Bitcoin'den iyi performans göstermişler. BIST 100'den yani en azından biz BIST 100'ün bir tek üstünde kalmışız. O da kafi. Enerji sektörü, Pamel, NT Gaz, Naten, Esen. Bayağı şirket ön plana çıkmış burada. Bakalım bu şirketlerden bir ortalama yaptığımızı farz edelim. Örneğin 10.000 bütçe ayırdıysanız ikişer buçuk aldığımızı farz edersek bakalım yılbaşından bu yana ne yapmışız? Yani BTC birinci, Y, Alfa. Bizim zaten teknoloji alanında değil bizim Pamel, NT Gaz, Naten, Esen. Bunlar teknoloji. Bizimkiler burada. Teknolojilerden hiç seçmemişiz çünkü yüksekti yani. Yüksek olduğu için alım fırsatı olmadan almamızın bir anlamı yok. Performansa bakalım. Burada ne yapmışız? Enerjisa ön plana çıkmış. Geride kalmış. Yılbaşından bu yana. Natürel gaz geride kalmış. Pamel yok. Enerji alanında başarı sağlayamamışız. Bu Enerjisa'yı düşünüyordum aslında ama eklemedim. Temettü de veriyor. Enerjisa 34 puan almış. Sadece şuradaki lot sayısı yüksek olduğundan kaynaklı büyük ihtimal Eklemedim ama onun projeleri iyi. O bir noktada daha da yükselecektir. Ama bu şirketler de yükselme potansiyeli olan şirketler, ucuz kalmış olmaları, yükselme potansiyeli gösterememiş olmaları yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Ama yükselecek anlamına da gelmiyor. Bu tamamen bir risk analizi doğrultusunda. Zaten video sonunda bakacağız. Ortalama getirimize bakacağız. Asıl önemli olan o. Metal eşya ve makine sektörü. Evet, buradan da portföy çıkarmamışız. Otomotiv yan sanayi yedek parça. Buradan da çıkarmadık. Yedek parça olarak Famous çıkarmıştık. Doğru. Bunları hep ben paylaştım zaten arkadaşlar ama burada risk yönetimi eşliğinde hareket etmek çok önemli. Örneğin bir tane hisseyi bütün paranıza yatırdığınızda ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Yani burada düzenli olarak %30, %50, %70 kazana kazana devam etmek, endeks üstü getiri sağlayabilmek ve sürekli yıl yıl bu şekilde devam ettiğinizde zaten çok büyük başarı elde etmiş oluyoruz dostlarım. %30'luk sürekli devam eden bir yıllık portföy getirisi 20 yılda milyar TL'lere ulaşır. Bir fon yöneticilerin arasında en başarılısı dünyada Warren Buffett ve bir tane daha fon yöneticisi vardı. Şu an unuttum ismini. Onun da %60. Yani %60, %80 yıllık getiri efsane ötesi iyi ama TL bazlı tabii o kadar iyi değil. Bunu dolar bazlı, döviz bazlı yaparsak o getiriyi asıl değerini taşımış olur. Bizim yılda 2 kat mutlaka yapmamız lazım. Çünkü enflasyon artı faiz bunlar sıkıntı. Hem bir de kredili işlem yapıyorsak enflasyon artı faiz 2 katından sonra bizim paramız kazanmış olacak. Eğer kazanabilirsek o da tabii çok kolay değil. Şimdi Famous ne yapmış bir bakalım. Yan sanayi, otomotiv ve yan sanayi. Onu bir arada yazmış olabilirim buraya. Kendi şirketimi eklememişim. Evet, endekste 4. şirket olarak gelmişiz. Yine %77. Yani altını, endeksi ve doları geçmişiz. Ama gel gelelim yani ilk 3'ü girememişiz. 4. olmuşuz, yine fena değil. Ortalama üstü bir başarı sergilemişiz endeks bazında. Burada bilişim yazılımdan ne yapmışız? Link, Pagelt ve BTYZ. Evet, Link güzel. BTC'yi geçmişiz. Aztek'i geçmişiz. ATP pardon geçmişiz diyorum ya. Bunlar bizden daha iyi performans göstermiş. Link ama kötü bir performans da değil. VBT yazılım yine aynı şekilde 162 bir yıllık. Yılbaşından bu yana bakalım biz %136 bir yılda %136 getiri sağlamışız. VBT yazılım ne yapmış? O da o güzel. Diğeri neydi? Pagelt. Pagelt yükselmedi ya. Pagelt. Neredesin Pagelt? Yaktın bizi, ortalamamızı düşürdün. Neyse, zarar yazmamış en azından ya. Yılbaşından bu yana %4 getirmiş. Bu da spek olma ihtimali var ama güzel anlaşmalar da yapmasına rağmen yükselmesini beklediğim şirketlerin arasında kaldı. Ya şimdi tabii daha böyle göz önünde şirketler var yani. Kontrolmatik teknoloji olsun. Yani bunlar yaptığı anlaşmalar böyle iştah kabartıyor. Kafein yazılım, Yeo Teknoloji, Papilyon, SmartX, ya tamam güzel okey de doğru zamanda almadıktan sonra bir kıymeti yok dostlarım. Yani bunların 50 seneki puantajlarımı göstersem size o zaman ne demek olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Yani bunlar tabii daha iyi performans puan olarak almış olsa da listeye ekleyemiyorum. Yani içsel değerlere bakılırsa kötü performansları yok. Daha böyle geçmişsel baktığımızda. Ama fiyatı çok yükselmiş.
Fiyatı çok yükselince o hisseleri almanın bir anlamı kalmıyor. Yani ya bir malın değeri 50 bin lira, mal da o kadar kaliteli ki çok güzel ama fiyatı 70 bin lira. Yani şimdi sadece iyi bir mal olduğu için 50 bin liralık bir mala 70 bin lira öder misin? Ödemezsin. Hisse alımı da böyle yani normal alışverişten bir farkı yok. Değerini bulmamız lazım. Burada iyi iş çıkarmışız ya. Teknoloji alanında iyi iş çıkarmışız. Holdinglere bakalım. Holdingleri severim. Holding bu güzel kazandırdı. Bu Bera'da iyiydi de ne yaptı bilmiyorum. Onu seçmedik çünkü çok fazla şuralarda bir yerde olması lazım lot sayısı olarak. Halka açıklık oranı mı yüksekti? Bir şeyden dolayı ben onu eledim. Kiler Holding, Eczacı Yatırım ve Ufuk ne yaptınız? Yıl boyunca siz ne yaptınız bakalım? Holdingler diyelim buraya. Performans bir yıllık Kiler Holding. BTC'yi geçememişiz gene ya. BTC. Ostim. Bunlar güzel devletten destek alır. Ama onu eklemedim listeye. Borusan Yatırım. Bunlar şişmiş olmasına rağmen hala güzel yükselişler kaydettiler. Bizim diğer şirketler nerede? Ufuk Yatırım. Para kazanmışsın ama enflasyonda erimiş para. Neyse ortalamamızı düşürüyor işte bazı şirketler. Yapacak bir şey yok. Öyle. Diğeri neydi? Eczacıbaşı İlaç. O da ortalamamızı düşürmüş. Bunlar yükselecek ama ne zaman yükselecek bilmiyoruz. En nihayetinde bizi burada kurtaran Kiler Holding olmuş. %239'la. Yani diğerleriyle beraber %350 olsa 3'e bölsek yine %120. Yani iki katının üzerinde bir getiri sağlamışız bu sektörden, holdinglerden. Bunları kapatalım. Yolumuza devam edelim. Kimya Plastik, Ege Profil, Ege Profil %30, 35 puan almışsın. %12 halka açıklık oranı var. Toplam lot sayısı sektörün 8. Bu da güzel bir performans gösterdi. Ama bakalım tabi. Video uzuyor. Çünkü bulması zor oluyor. Şu Marshall'a bak. Birinci olmuş. BTC'yi de geçmiş. Çok az lotu var da ondan. Şirketin performansına bak. 27. Bilanço yerlerde. Mali tablo yerlerde. Ama toplam lot sayısının azlığı, yani çok elinde olsa satamazsın bu hisseyi. Bu kadar hissem var elinde. Yani bunu çok fazla alıcılar, satıcılar hacmi düşük kalmış. Evet, hisse fiyatı yükselmiş ama satabilirsin. Ege Profil bizim burada kaçıncı olmuş? 1, 2, 3, 4, 5. BTC'yi geçememişiz gene. Ama geriye kalan ne varsa patlatmış geçmişiz. Güzel. Kaç para getirmiş? %153 getirmiş. %150 getirmiş. Güzel. Endeksi getirmişi, paramızı ikiye katlamış, 2,5'a katlamış. Evet. Şimdi bunu kapatalım. Sıradan devam edelim. Mobilya dekorasyon, Sumas ve koleksiyon. Koleksiyonu eklemişim. Yani bunu %75, %25 demiştim. Videoda öyle hatırlıyorum. Gidin bir bakın. İzleyin yani videoyu. Bunun ayrıca bir özelliği vardı. O yüzden bunu ekledim. Bakalım performanslara. Mobilya, dekorasyon. Sumas. Efsane Sumas. Birinci olmuşuz. Sektörün birincisini bulmuşuz. BTC yine bizi patlattı. BTC'yi geçemiyoruz. Ama altını geçmişiz. Yani şu Sumas'ın dışında aldığınız bir şirket altını geçememiş burada arkadaşlar. Yani Orma ve Genta doları geçmiş. Ama onun haricinde Sumas birinci. Bizim koleksiyon, bak koleksiyon da doların gerisinde kalmış. Demek ki istediğimiz performans henüz daha gösteremedik koleksiyon mobilya. Yine analizlerimize devam edeceğiz.
Ama Sumas %116, koleksiyon %38. Hani yarı yarıya bile alsak %116, %150 desek %75 getiri sağlamış bize. İyidir yani %75 altının üzerine %5'lik bir farkla çıkmış oluruz. Tek başına Sumas'ı aldıysan tamam, zaten o zaman diyecek bir şey yok. Ne kaldı geriye? Hemen gidelim. Seramik sanayi kaldı. Seramik sanayide Ege Seramik ve Kütahya Porselen ön plana çıkmış. Bu ikisinden bir ortalama yapalım demişiz. Ama Sise şişe her zaman alınabilecek bir şirket. Zaten video başlarında söyledim. Ama ne zaman patlayacak bilmiyorum. Çünkü 3 sektörde iş yapan bir sayılı şirketlerden bir tanesi. Biz Ege Seramik'le Kutbu'yu seçmişiz. Seramik sanayiye bir bakalım hemen. Videoyu kaydıra kaydıra izlediniz biliyorum. Çünkü yapacak bir şey yok, uzuyor. Elimden geldiğince hızlıca bulmaya çalışıyorum. Seramik sanayi neredesin? SE'ye geçtik. Ha, cam seramik diye yazmışız ya. Cam seramik olsun. Fark etmez. Hemen performansımıza bakalım. Bir yıllık performansınız Kali Seramik. Niye burada bu ya? Kali Seramik yine halka arz oldu. O yüzden o zaten iyi iş çıkardı, onu biliyoruz. Uşak Seramik, Şişe Cam, Ege Seramik. Ege Seramik niye öyle geride kalmış ya? Bizi bitirmişsin Ege Seramik. %35 paramızı almış yılbaşından bu yana. %25 bir yıllık. Bu olabiliyor dostlarım. Yani şirket ayrı, hisse ayrı. Bu videolarımı izlerseniz dedemin neden böyle olduğunu anlarsınız. Şirkette o olaylar iyiye giderken hisse de kötüye gidebiliyor. Bu mümkün. Amazon'un, Jeff Bezos'un bir lafını hatırlayalım. Hisse fiyatım diyor 100 dolardan 2 dolara düşerken şirket efsane karlıydı. İç dinamiklere bakıyor, satışlar artıyor. Her şey artıyor, her şey iyi gidiyor ama hisse fiyatı düşüyor. Yani hisse iyi giderken birileri satıyorsa hisseyi, hisse fiyatı düşer. Hisse farklı, şirket farklı, o yüzden diyorum. Ya hisseyi şöyle düşünün dostlar. Örneğin Apple telefon değil mi? Apple bir telefon. Okey. Apple'ı gidip sıfır alırsanız para direkt şirketin kasasına gider. Ama siz gider de ikinci el bir Apple telefon alırsanız şirketin kasasına gitmez. Dolayısıyla oradan bir karı olmaz şirketin. Yani bu şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Biz ilk halka arzdan alırsak tamam, parayı direkt şirketin kasasına gönderiyoruz. Şirket orada işleme koyuluyor. Ama iPhone 14 Pro Max diyelim veya 15 Pro Max diyelim, bir modelden örnek verelim. Gittiniz Apple mağazasından veya yetkili bir yerden aldıysanız para kasaya gidecek. Ama gider siz ikinci el alırsanız para aldığınız kişiye gidecek. Yani bu şu demek oluyor. Aldığınız iPhone 14 Pro Max telefonun birinci fiyatının farklı bir endeksi var. İkinci el fiyatının farklı bir endeksi var. Birinci elin fiyatı 50 bin lira da kalırken ikinci elin fiyatı 80 bin liraya kadar çıkabilir. Bu da böyle bir şey işte. Yani birinci elin fiyatı, hissenin birinci el fiyatı 30 lira ama ikinci el fiyatı oluyor 80 lira işte. Olay umarım daha anlaşılabilir bir şekilde neden bu olayların hissede iyi, hissesel performans geride kalıyor, şirketsel performans iyiye gidiyor gibi durumları biraz daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Şimdi gelelim asıl önemli noktaya. Puantaj performansımızın ortalama performansına. Performans bölümüne geldiğimizde şöyle bakın. Bir yıllık baktığımızda ne kadar güzel bir getiri sağlamış değil mi? Neredeyse hepsi getiri sağlamış. Yani şurada zararlar var tabii ki de. Sanki şöyle bir baktığımızda çok güzel kazanmış gibi gözüküyoruz değil mi? Değil dostlarım. %60 getiri sağlamış oluyor. Bunların artılarını toplayıp eksilerini çıktığımızda, yani YTD bunların hepsini 1 Ocak'ta eşit bir şekilde aldığımızda %60 kazanmış oluyoruz. Zaten enflasyon %60 kafa kafaya. Endeks zaten daha yüksek getiri getirdi. Bir yıllık baksak hani %65 falan oluyor. Yine aynı aşağı yukarı oluyor. Al sat burada çok önemli. Kademeli al kademeli sat diyorum dostlarım. Yani şu an 6 aylık yok burada gözükmüyor ama 6 aylık bir tık daha iyi olurdu. Çünkü tam böyle hisselerin yükselişin ortasındaki olduğu bir döneme denk gelirdik. Ama bunu zamanlamaya çalışmak doğru bir şey değil dostlarım. Yani trendi takip edersin, güvenli alım noktalarını belirlersin. Teknik analiz, eğitim serimleri zaten %70, %80 bunlardan bahsediyorum. Şu alttaki kayan yazıları bakın, izleyin, okuyun. 6 maddeden bahsediyorum. Hangi seviyede olursan ol hiç fark etmez. İstersen bugün ilk hisseni almış ol. Eğer bu 6 maddeye uyarsan para kaybedemezsin. İmkansız bir şekilde. Para kaybetmen imkansız. O maddelere uy, gel sözleşme yapalım. Kazancına da kaybına da orta. Bunu yıllık paylaşmamdaki amacım bu uzun vade olayını kavramanız. Yani bazı kişiler var diyor ki ben 40 yaşına kadar bu hisseleri satmam. Ya satmayabilirsin eyvallah ama 39 yaşında belki de öyle bir buhrana denk geleceksin ve 5 yıl boyunca bütün kazandığını %70'ini %80'ini geri vermiş durumda olacaksın. Geri de alamayacaksın. Bu sefer bunalım yani. Bunalım. Eğer zayıf bir psikoloji varsa, duygu durumu da yoğun olan bir kişiysen vay haline. Ya bazı insanlar vardır, ertesi gün elindeki %20 ile 3 yılda yine toparlar. 3 yılda tüm kaybettiklerinin 5 katını geri alır. Şimdi psikoloji sağlamlığı önemli. Bu da zamanla oluşan bir şey. Bu piyasada kala kala geliştirilebilir bir şey zaten. Kimse ilk 2-3 yılında kazanmamıştır yani. Kazansa bile daha kötü, daha büyük kaybeder. Yani hep bu piyasa oyunları bu şekilde işliyor.
Puantaj sisteminin performansını ölçmüş olduk bugün. Sonralarda yine ben analizlerimi yapıp fırsat buldukça sizlerle paylaşacağım öne çıkan hisseleri, ucuz kalmış olanları tabii ki de. Yani her ne kadar puanlı olarak iyi bir performans göstermiş olsa da mali tablo, bilanço vesaire bu durumlarda iyi olabiliriz ama aynı zamanda da eğer hisse zaten alıp başını 4, 5, 10 kat gittikten sonra o hisseye girmenin bir anlamı yok. Artık onu takibimizi alıp düşük kalmasını bekleyeceğiz. Mutlaka bir olay olacak. Yine düşecek yani ne kadar iyi bir şirket olursa olsun düşecek. Bitcoin bile %50, %70 düştü.
En iyi hisseler bile, Tesla bile, Amazon bile 100 dolardan 3 dolarlara düştü mutlaka. En başarılı şirketler bile bir gün %70, %80 düşecek. O gün için beklemede kalacağız. Bizi bugünden kendimizi hazırlayıp o güne nakitimizi taşıyabilirsek o zaman alım gerçekleştirebiliriz. Ondan sonrasında giderek zenginlik gelecek. Giderek bu şekilde zenginleşmiş olacağız dostlarım. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.